Tekrardan merhabalar gençler. Şimdi kitabımızın sayfa yüz otuzunu yapacağız. Hatta yüz otuz biri de yapacağız. yüz otuzdan başlayacağız ve ben aşağıdaki sorulara cevap veren kısmına page one hundred thirty yazdım ki siz daha kolay anlamış olasınız. Burada sorulara cevap vereceğiz. Sorulara mümkün olan en kısa şekilde cevap vermek bizim prensibimiz olmalı. Bunu bir kez daha hatırlatmış olayım ben. Şimdi geçelim sorumuza. <clears throat> Does a footballer work in a hospital? Futbolcu hastanede mi çalışır? Buna vereceğimiz cevap mi'li soru olduğu için evet ya da hayır şeklinde olacaktır. Dolayısıyla önce bu futbolcu hastanede çalışmayacağı için no diyeceğiz, virgül koyacağız. Futbolcu çoğunlukla erkek olduğu için zamiri he seçeceğiz ve yardımcı fiil does'ı da olumsuza çevirip no he doesn't diyeceğiz. Cevap bu kadar olacak. Evet, gelelim ikinci soruya. What does a donkey to make sound diyor. Eşek ses çıkarmak için ne yapar? En kısası anırır. Kim? O. Zamir olarak eşeğe it diyoruz. Fiil bray, it olduğu için ve olumlu cümle olduğu için s takısı geliyor. Bu kadar. It brays. Gelelim üçüncü sorumuza. What does a football player do? Futbol oyuncusu ne yapar? E, futbol oynar yani. Yine kim oynar? O. He. Olumlu cümle olduğu için play'e s takısı getiriyoruz. Fiile s takısı getiriyoruz. He plays football diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Where do, where do teachers work? Öğretmenler nerede çalışır? Ee, öğretmenler <clears throat> öğretmenler olduğu için onlar diyeceğiz cevapta. They. They olduğu için fiil olumlu cümlede yalın alıyor. They work. Nerede çalışır öğretmenler? Okullarda. In schools diyoruz. Bitiyor. Peki. Do cows eat grass or meat? İnekler ot mu, et mi yer? Yani inekler ot yer. Yani onlar, they yine olumlu cümle olduğu için ve fiil they olduğu için, özne they olduğu için fiil takı almıyor. They eat grass diyoruz.
Evet. Altıncı sorumuz. What do cows and oxen to make sound? İnekler ve öküzler ses çıkarmak için ne yaparlar? Onlar melerler. Ne yapıyoruz? Onlar, they, <clears throat> melemek, aman özür diliyorum. Onlar e, yazmışız şurada, böğürürler yani. Şu kelime kutucuğunda işaretledim. They orada yazıyor. E, they low bitti. Bu kadar. Onlar böğürür. Where and when does the sun rise? Güneş nereden ve ne zaman doğar? Ne doğar? Güneş. Bunun zamiri ne? O. It. Doğmak dedik. Cümlemiz olumlu. Zamirimiz it. Dolayısıyla fiil s takısı alacak. It rises. Nereden? In the east. Yani doğunun içinden. Biz buna doğudan diyoruz. Sonra ne zaman? In sabahleyin. In the morning. Bu kadar. sekiz. What does a dog do to make sound? Köpek ses çıkarmak için ne yapar? E, havlar. O, it. Havlamak bark. Zamir it olduğu için fiil s takısı bitti. Olumlu cümle çünkü. dokuz. Where and when does the sun set? Güneş nereden ve ne zaman batar? <clears throat> Ney batar? O, güneş. Yine it diyoruz. It. Batmak. Olumlu cümle olduğu için, zamir it olduğu için yine s takısı getiriyoruz. It sets. Nereden? In the west. Ne zaman? Akşam. In the evening diyoruz. Evet. <clears throat> Gelelim onuncu cümlemize. What sorumuz, özür diliyorum. What do lions do to make sound? <clears throat> Aslanlar ses çıkarmak için ne yaparlar? <clears throat> Özür. Bu tabi kelime kutucuğunda e, yazmamışım. Şimdi burada yazacağım. Siz kelime kutucuğunu eklersiniz. Onlar e, kükrerler malum. E, aslanlar olduğu için onlar diyoruz. They Kükremek roar. Cümle olumlu ama zamir they olduğu için s takısı almaz. They roar diyoruz. Gelelim on birinci sorumuza. Where do planes fly? Uçaklar nerede uçar? E, gökyüzünde uçar tabi. Ney? Onlar. They fly. Yine zamir özne, özne zamiri they olduğu için yine s takısı almaz. Yalın olur. They fly. İçinde gökyüzü. In the sky. Gökyüzünde uçarlar. on ikinci sorumuz. What do sheep and goats do to make sound? Ee, koyunlar ve keçiler ses çıkarmak için ne yaparlar? Baktım kitabınızda sayfanın sonuna doğru şu kutucukta melemek var zaten. Ne yapıyoruz? They, they bleat diyoruz. Bu kadar. Peki. Gelelim on üçüncü sorumuza. When do people usually wake up and get up? İnsanlar genellikle ne zaman uyanıp kalkarlar? Malum insanların büyük çoğunluğu sabah uyanır ve sabah kalkar. Ha, mesai yapıp bir, e, gündüz uyuyup gece kalkan insanlar olabilir ama önemli olan genelde ne olduğudur. They, onlar. Wake up and get up. Onlar uyanıp kalkarlar. Ne zaman? In the morning. Sabahın içinde. Sabah. Peki. Where does your father work? İşte baban nerede çalışır? İşte insanların e, işleri değişik değişik olur. İşte doktorsa hastanede dersiniz, öğretmense okulda dersiniz, polis memuruysa karakolda dersiniz filan. Ama genelde sizin e, babalarınızın çoğunun kendi iş yeri filan olduğu için biz istiyorsanız buna ofis diyelim ama kişiler kendilerine göre değişik cümleler kullanabilirler. İşte avukat da olsa bir ofisi vardır, mimar da olsa ofisi vardır. Çoğunlukla orada çalışır diyeceğiz. Dolayısıyla he works, he'den dolayı s takısı, in, içinde, nerede? Ofisinde. Kimin? Onun yani. In his office diyoruz.
How often do you play basketball? Bu tamamen size kalan bir iş. E, ne sıklıkla sen basket oynarsın diyor. İşte her gün basket oynarım diyebilirsiniz. Her hafta sonu oynayabilirim de diyebilirsiniz. Veyahut hiç oynamam diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. İstiyorsanız her akşam ya da her gün diyelim yani. Ben diyeceğiz. I play football every day. Ha, sen istiyorsan I never play football diyebilirsin. Eğer istiyorsan I play football at the weekend olabilir. Bu tamamen senin tercihine bağlı. Do doctors and nurses work in schools? If not, where? Doktorlar ve hemşireler efendim e, okulda mı çalışırlar? Önce buna hayır diyeceğiz. No, virgül koyduk. Doktorlar ve hemşireler için onlar diyeceğiz. They. Mezmaz diyeceğiz. They don't. No, they don't. Yani okulda çalışmazlar dedik. Eğer değilse nerede? O zaman ne diyeceğiz? Onlar hastanelerde çalışırlar. They work. Takı almıyor. Özne they olduğu için. They work in hospitals. Hospitals diyoruz. Peki. Where do you have dinner? At home or in a restaurant? Nerede? Akşam yemeği yersin, evde mi, lokantada mı? Tercih sizin ama insanların çoğunluğu ya da bizim insanlarımızın çoğunluğu evde akşam yemeği yer. O zaman sen diye sorduğuna göre ben diyeceğiz. I have dinner at home. Bu kadar. Where does a surgeon operate on a person? Ee, bir cerrah bir kişiyi nerede ameliyat eder? <clears throat> Tabii ki ameliyathanede eder. Şurada gördüğünüz gibi zaten e, kelime kutucuğunda vermişiz. Operating room. Dolayısıyla diyeceğiz ki he, istersen she de diyebilirsin. He operates on a person. Gördüğünüz gibi soruda hep var zaten çoğu. Nerede? In an operating room diyoruz. Buraya niye an koyduğumuzu herhalde tekrar izah etmeye gerek yok. Peki. What time do you go home after school? Okuldan sonra eve saat kaçta gidersin? Takriben biz dört buçuk gibi gideriz diye söyleyebiliriz. Ben diyeceğiz. I go home. Saatlerden önce at getiriyorduk, unutmayalım. At yaklaşık, civarında, about, half past four, değil mi? Dört buçuk gibi giderim. After school. Okuldan sonra. Peki. What time do you go to bed? Saat kaçta yatarsın? Tabii kişiye göre değişir. E, istiyorsanız yine en kolay olanını seçin. Bence en kolay saat onda yatmaktır. I go to bed at ten. Şu sıralar dersiniz. Ha, istiyorsan at eleven, istiyorsan at twelve, at midnight. Bu tamamen sana kalmış bir şeydir. What do you never do in the morning? In the evening? Akşamları neyi hiç, hiç yapmadığın şey nedir? Neyi hiç yapmazsın akşamleyin? Neyi hiç yapmam? Efendim, e, oyun oynamam mesela. Artık siz ne diyorsanız. I never play games in the evening. Sen kitap okumam diyebilirsin, televizyon seyretmem diyebilirsin. Artık tercih sana kalmış. Diyeceğin şey kolay olsun ve yazacağın da doğru yazacağından emin olduğun bir cümle olsun. Yoksa tercihine karışacak değiliz. What do you usually do on Saturdays? Cumartesileri genelde ne yaparsın? Ki biz genelde arkadaşlarla buluşurduk. <clears throat> İnşallah bu sıkıntılı zamanlardan sonra yine aynı şeyler olacaktır. Allah hepimize hayırlı ömürler versin. I usually meet friends dedin mi iş bitmiş oluyor. Evet, bugünlük de bu kadar gençler. Çok fazla uzatıp sizi bunaltmak istemiyorum. Bu yazdıklarımı siz de kitaplarınıza yazın. Böylelikle pekiştirmiş olsun, ol, olmuş olursunuz. Hepinizi hasretle selamlıyorum. İnşallah en kısa zamanda görüşmek umuduyla Allah hepinize hayırlı ömürler nasip etsin diyorum.